Merhaba arkadaşlar. Ahmet dayının lezzetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün size böyle kırma fasulye yapacağım. Böyle. Tamam mı? Daha önce yarma fasulye yaptım. Şimdi böyle kırma fasulye yapıyorum. İçinde şöyle küçük kıllar çıkarsa arkadaşlar bunları alıyorum. Tamam mı? Evet. Durum bu. Bunu böyle yaptıktan sonra hemen pişirmeye geçeceğiz. Bu sefer bu kıyma fasulyeyi domatessiz kıymalı yapacağım arkadaşlar. Bu kırma fasulyeyi domatessiz yeşil biber doğrayacağım. Soğan doğrayacağım. Böyle bir değişik bir yemek yapacağım bunu da. Evet arkadaşlar. Birkaç gün yine ben yemek yapamadım. Kusura bakmayın. Evet, şimdi yine beraberiz. Hepinizi saygıyla selamlarım. Az sonra. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi bir adet bunlar hep bahçeden gelen bahçe biberleri. Sağ olsun komşularımız evlerinin önüne ekmişler. Ara sıra da bize getiriyorlar böyle. Kuru soğan taze. Bu pazardan alınma yalnız. Efendime söyleyeyim. Bu kuru soğan Ceyhan, Hatay o taraflardan gelmedir arkadaşlar. Tamam mı? Ama tatlı, şeker gibi bir soğan. Bunu yemeğin yanında yiyin. Efendim, bedava antibiyotik. Öyle kabul ediyorum ben. Tabii siz ne derseniz bilmiyorum da ben öyle kabul ediyorum ve yiyorum da. Ama nasıl yiyorum biliyor musunuz? Bir yumruk vuruyorum, kırıyorum. Ondan sonra yiyorum. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi bunları da hiçbir şey yapmadan şöyle güzelce, tamam mı? Şöyle ezerek, düzerek şöyle doğruyorum. Bilmiyorum doğradım görüküyor mu görükmüyor mu da idare edin yani. Tek başıma hem yapıyorum hem çekiyorum. Anlatabildim mi? Allah büyük. Var bir gün olur. Biz de bir çekecek kameraman buluruz. Bir kamera buluruz. Şimdi elimdeki telefonla her şeyi yapıyorum. Onun için kusuruma bakmayın. Burada kıymam suyunu çekti. Artık yağını verecek. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ha. Diyeceksiniz ki buna niye domates koymuyorsun? Bugün domates koymadan pişireceğim. Öyle bir lezzetini deneyeceğim bakalım nasıl olacak arkadaşlarım.
Tamam mı? Her zaman her şeye domates girecek diye bir kaydı yok. Çok eski zamanlarda kışın domates olmazdı. Yazdan rahmetli annem kışın domatesi, domatesi, patlıcanı, biberi hepsini kuruturdu. Tamam mı? Kışın biz onları pişirir yerdik. Çok da şahane oluyordu arkadaşlar. Evet. Biraz gürültü oldu, kusura bakmayın. Benim etlerim yağını vermek üzere arkadaşlar. Evet, şimdi şu malzemeyi de dökeyim. Hep birlikte yağını versin. Bu yağ yetecek. Ben fazla yağ koymayacağım arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi biberle soğanı birleştirdim. Şimdi onlar da burada güzelce kavrulacak arkadaşlar. Buraya sadece ben az bir salça gireceğim. Tamam mı? Evet, şimdi bu güzelce burada yavaş yavaş kavrulsun kendi halinde. Yapın böyle lezzeti görün. Ahmet dayının ağız lezzeti hiçbir yerde yoktur. Adana toprağında büyüdüğüm için o lezzetleri çok iyi bilirim ve herkese de tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi salçamı koydum. Fasulyemi de döktüm içine. Şimdi fasulyenin kavrulma işlemini yapıyorum, tamam mı? Ki lezzetli olsun diye biraz fasulyeyi böyle salçayla, kıymayla, soğanla, biberle buluşturuyorum arkadaşlarım, tamam mı? Onun için biraz böyle karıştırıyoruz ara sıra. Evet. Biraz daha kavrulması lazım bunun. Ben salçayı çok az koydum. Yani salça biraz güçlü bir salça olduğu için market salçası değil. Maalesef az koyuyorum. Çünkü aşırı salça olursa da iyi değil. Yemeğin tadı kaçar arkadaşlar. Her şey kıvamında olması lazım. Anlatabildim mi? Evet arkadaşlar, şu yan tarafta da bulgur pilavı pişiriyorum. Ondan sonra bunlar piştikten sonra da bir tane soğanı getireceğim. Şöyle yumruğu koyacaksın küt diye. Kütür kütür yiyeceksin. Güzel bir doğal antibiyotik olarak algılayıp yersek eğer muhakkak bize bir faydası olacaktır arkadaşlarım. Evet, ben bu kadar diyorum. Biraz sonra buna ben suyunu vereceğim. Piştikten sonra görüşelim, oldu mu arkadaşlar? Fazla zamanınızı alıp sizi başınızı ağrıtmayın. Olay bu yani. Yemek yapılmayacak diye bir durum yok. Bütün beni izleyen arkadaşlarımın hepsine teşekkür ederim. Ben ara ara yemek yapıyorum. Çünkü rahatsızlığımdan dolayı. Onun için arkadaşlar beni affedin.
Ve pişince görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dumanı üstünde fıkır fıkır fasulyemiz pişti, taze fasulyemiz. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. En başında sağlık diliyorum arkadaşlar. Sağlığın olmadığı hiçbir yerde para, pul, mal, mülk hiçbir şey olmaz. Önemli olan sağlık. Herkesi sağlıklı günlerde görmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.